Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eFootball Türk eFootball Türkiye'nin yeni admini olan Zaha F C PES arkadaşımızdan haftanın haberlerini alacağız. Kendisine sordum, onay aldım, paylaşabilir miyim diye. Tabii ki paylaşabilirsin dedi. Öncelikli olarak eFootball Koda Shop sitesinde, eFootball Koda Shop nokta com sitesinde iki bin yedi yüz coin beş yüz elli liraya düşmüş. Tabii bu sadece Steam, X, Xbox ve PlayStation yok. Steam, Android ve iOS için geçerli. Ee, Artem Dovbyk eFootball mağazasına eklenmiş. Bugün gelen pakette Desailly, Vieira ve Cafu mevcut. İşte bakın gördüğünüz üzere arkadaşlar. Özelliklerine falan da bakacağız. Ek olarak e, yirmi yedi adet aday ücretsiz açma hakkı verilecek olan bu temsilciden bakın işte biraz görüntü kalitesi bulanık ama olsun. Oliver Kahn, Filippo Inzaghi, Xabi Alonso, Albert Ferrer, Javier Zanetti, Daniel Massaro ve Stefano Fiore var arkadaşlar bu pakette. Ee, bir tanesini bu efsanelerden bir tanesi ücretsiz olarak anlaşabileceğiz ama yirmi beş tane açtıktan sonra anlaşabileceğiz. Toplamda yirmi yedi açma hakkımız var. Bu yirmi yedi açma hakkından yirmi beşincisini açtığımız anda bu oyunculardan bir tanesini anlaşabileceğiz. Ee, bakalım oyuncuların detayları nasıl? Onunla, onunla bir göz atalım arkadaşlar sizlerle. Ha, haftaya da bu arada Marc Cucurella, Antonio Semenyo ve Dominik Szoboszlai'nin olduğu bir temsilci gelecek. Muhtemelen bek ya da kanat tarzında bir şey gelecektir. Oyun şu an bakımdaydı, az önce açılmış. eFootball Türkiye topluluğuna ve sayfasını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Onların linkini de açıklama kısmına koyacağım. Ee, eFootball Hub'dan bakalım. İnternetimde son birkaç gündür bir sıkıntı var arkadaşlar. U F L videosu için güncelleme de yapıyorum bir yandan. Hem o sıkıntıyla çalış, uğraşırken hem de bu şey olunca biraz gecikme yaşanabilir. Onun için kusura bakmayın. Şuradan bakalım, özelliklerine bakın. Belki de Desailly'nin falan özellikleri mevcuttur. Desailly bu arada bugün eklendi. Konami tarafından bugün onaylandı. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. eFootball Hub'ın aylık yetmiş lira üyelikli bir versiyonu var. Herhangi bir reklam yok. Ve yeni özellikleri ve oyunculara önden erişim hakkı veriyor size. Şunu onaylayalım. Ne diyor? Köprü diyor. bir, iki, doğru lan dur. Hangisi? Ha, üç. Arsenal temsilcisi geldi. Arteta ve on bir tane Arsenal oyuncusunun olduğu bir temsilci. Bakalım burada bir yerde var mı? Ona da bakalım.
Paylaşmamış. Patrick Vieira'nın olduğu temsilciyi açabiliriz belki arkadaşlar duruma göre ama bir topluluğa bakalım. Toplulukta mutlaka vardır onunla ilgili bir gönderi. Medya diyelim. İşte yılbaşı etkinlikleri geldi. Bu etkinliklerden kazanılacak e, şeyler arkadaşlar. Tesadüfi anlaşmalar. O tesadüfi anlaşmaları topluca bir paket olarak bir video haline açarız. Onun dışında şu reklamı bir kapatalım. İşte bakın eFootball Hub'da bu isimler yer alıyor Arsenal kadrosunda. Arsenal kadrosunda şuradan bir bakalım. Arsenal Pack diyelim direkt hatta. Bu oyuncuların her birine bir adet güçlendirici ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Tabii ki internetim dediğim gibi çok yavaş olduğu için bakalım U F L inmiş mi? İnmiş. Ama internetimde sıkıntı olduğu için şu an şey yapıyorum. Biraz bağlantıda sıkıntım vardı. Video yüklemede falan bir sıkıntı olmuyor ama işte uygulama bu oyuncular bunlar arkadaşlar. Raya, William Saliba, Ödegaard, Saka, Merino, Eze, Zubimendi, Timber, Madueke, Calafiori ve Mosk. Moskü, cami. <laughs> Camiymiş adını söyledim. Olabilir gerçi. Şurada European Clubs Selection Guardians. Bakalım bu neymiş. English League Selection'a falan bakacağız. Hepsine bakacağız. Tabi açarsa ama inadına açmıyor şu an. Evet, açmıyor. Hala açmıyor. Şuradan araştırayım arkadaşlar biraz daha. Oyuncu bakın. Bahsettiğim durum bu. Bütün oyunculara güçlendirici ekleyebiliyorsunuz. Yani yüz bir yüz iki falan oluyordu tahminimce güçleri. MyClub eFootball parası indirimi gelmiş. üç yüz elli liraya bin e, altı yüz otuz coin alabiliyorsunuz. Ama Koda Shop'ta daha mantıklı almak. Koda Shop'tan almak. Yok. Şu an Desailly'nin olduğu şey yok arkadaşlar. Neyse o zaman bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.